Sütlü tatlılarda Nazlı Gelin pastası pişiriyoruz. 1 kilo sütün içerisine 3 yemek kaşığı mısır nişastası, 3 yemek kaşığı un, 1 su bardağı şeker. Karıştırıyoruz. Muhallebi kıvamına gelinceye kadar karıştırıyoruz. 1 paket vanilya ve 1 yemek kaşığı tereyağı, margarin de olur. Margarin erinceye kadar karıştıralım. Sonra Hindistan cevizini bir borcam tepsiye yayalım. Muhallebi karışımımızı tepsiye yaydıktan sonra dolapta 4 veya 5 saat bekletelim. Krem şantisini bu arada yapalım ve krem şantinin üzerine sürelim. Sonra kesip dilimler haline getirelim. Bu tatlıyı misafirlerinize yapın, eminim çok seveceklerdir ve de tarifini bile isteyeceklerdir. Pastamızı böyle dilimler haline getirdikten sonra bir dilimi diğer dilimin üzerine gelecek şekilde ayarlıyoruz. Bakın bu şekilde olacak. Sonrasında alıyoruz, sunum tabağımıza yerleştiriyoruz. Bir dilimi diğer dilimin üzerine alıyoruz, sunum tabağına yerleştiriyoruz. Ve de sonrasında üzerine pasta süslerinden ekleyebilirsiniz. Siz de denemek isterseniz diye sizinle de paylaşmak istedim.